Merhabalar. Bayağı bir negatif bir günden merhabalar. Her şey yine üst üste gelmeye başladı. Ve ben elimden geldiğince kalbimde olup koşulsuz sevgiyle yanıt vermeye, karşılık vermeye çalışıyorum sakince. Derin nefeslerimi alıp tekrar kalbime giriyorum. Ve kelimelerim, cümlelerim, konuşmam koşulsuz sevgiden, kalbimden, özden, varoluştan gelsin. Lütfen. Bugün yine reakte olduğum bir gün oldu aslında. Tepki verdiğim bir gün oldu. Çünkü neden derseniz kulağım hala tam iyileşmedi. İnşallah iyileşecek. İyileşmezse pazartesi günü artık özel hastaneye gideceğim. Bayağı bir para bayılacağız ama ne yapalım. Maddi durumumuz hala tam çok rahat değil. O yüzden devlet hastanesine gitmeyi tercih ettim zaten. Anlamışsınızdır muhakkak. Onun haricinde erken emekliliğe başvurmaya çalışıyorum. Ama türlü türlü aksilikler çıkıyor. Beşiktaş SGK'sı türlü türlü aksilikler çıkartıyor önüme. Sağ olsun babama biz Amerika'dan geldikten sonra bize belki tek iyiliği diyebileceğim benim işte o eksik çalışma günlerimin parasını yatırmak oldu. Nakden bayağı bir para yatırdı gerçi. Sağ olsun bu konuda şükürler olsun kendisine. Şimdi o parayı yatırdık ama sonra 2 ayda çalışma zamanım kalmış. Ona da özel Bağkur açtırabilirsin dediler. İsteğe bağlı. Ben de Bağkur açtırdım. Sonra işte bir gittiğimde Ağustos'un başıydı sanırım. İşte 38 gün çalışma günün var ya da 58 gün mü dediler. Öyle bir şey. Ama 5000 küsür lira ödemem gerekiyormuş dediler. O zaman 2000 küsür lirasını yatırdım. Çünkü geri kalanını da Eylül ayında yatırmam gerekiyormuş. Neyse işte ben Eylül ayını ben Ekim ayı zannettim bu arada kafamda. Ben daha geçen hafta gidebildim. İşte gittim SGK'ya. Ve bu sefer dediler ki daha 58 gün var. Yani 58 gün daha çalışmanız gerekiyor ya da isteğe bağlı işte Bağkur ödemeniz gerekiyor diye bir şey dediler. Ama aynı zamanda da tam emin değillerdi. Beni Unkapanı'na gönderdiler. Unkapanı'ndakiler dedi ki sizin çalışma günleriniz dolmuş ama isteğe bağlı Bağkur'dan borcunuz gözüküyor.
Gidin Beşiktaş SGK'ya, ne kadar borcunuz olduğunu öğrenin. Sonra da Ziraat Bankası'ndan yatırın dediler. Neyse ondan sonra işte bu hafta da o yüzden bugün Beşiktaş SGK'ya gittim. Çok da kolay değil yani, bu kulağımla beraber şu an bu işleri yapıyorum. Yani acayip zor benim için gerçekten. Ağrı kesicilerle dayanıp da gidebiliyorum ancak. Bu arada eşimle şey kiraladık, scooter. Hani yollarda oluyor ya işte bu Go'nun, Martı'nın falan, ondan kiraladık. Eşim sürüyor bu arada. Ben çok kendime güvenemiyorum şu an onu sürmek için. Bu arada eşim de hasta <laughs> oldu. Bir de üstüne negatiflik bu var. O da iyi değil. Soğuk algınlığı, burnu tıkalı. Bayağıdır o hasta olmuyordu. O hep böyle Milagros'un her hastalığında o kenardan geçiyordu. Ben oluyordum. Milagros'tan hastalık kapıyordum. Ama o hastalanmıyordu. Bu sefer nasıl olduysa Milagros'un hastalığını o kaptı. İşte benim de bu kulağım oldu zaten aynı zamanda. Ya şu an o da iyi değil yani. Ateşi ateşi var ama mecburen yapıyor bir şeyler, sağ olsun, şükürler olsun. İyi ki o var yaşamda en azından. Sonra neyse işte o skuterla gittik Beşiktaş SGK'ya. Beşiktaş SGK'da kendisi müdür yardımcısıymış, bir bayan var. Allah'ım yani <laughs> diyeceğim yani <laughs> nasıl diyeyim, kimsenin başına gelmesin mi diyeyim, o insanla karşılaşmayın mı diyeyim, biraz büyük olacak, ağır olacak da genelde böyle şeylerde pek söylemem aslında da kendisi çok negatif, çok negatif, çok yargılayıcı, hiç anlamaz, yardım etmiyor. Bugün mesela ben ayakta duruyorum, ondan sonracıma yani zor beklemem ve sesim de çok çıkmıyor <laughs> kulağımdan dolayı. <laughs> Ve işte bana yardımcı olan kişi bana işte deyince 58 gün daha var, işte 6000 küsür lira borcunuz falan deyince ben dedim nasıl 6000 küsür lira? <laughs> Lütfen yani emin misiniz? Bir yanlışlık olmasın. Bakın 2-3 ay önce geldiğimde, Ağustos'ta geldiğimde bana 5000 küsür lira dediniz ve o zaman da 2000 küsür lirasını ben yatırdım bankaya zaten. Yani bu hesaba göre 3000 lira falan olması lazım benim ödemem şu an gereken tutar. Ve bana o zaman Ağustos ayında Bana bunları söyleyen kişi de oradaydı bu arada. Ve ben onunla check etmek istedim ama o müdür yardımcısı bana gıcık oldu. Ben anlamadım niye gıcık oldu. Yani güvenmiyor musun bize işte bilmem ne falan diyor bana. Ben dedim ki ama dedim 2 ay önce o zaman güvendim, böyle çıktı, şu an böyle çıktı. Yani nasıl güvenebilirim ki? Yani check etmek istiyorum ve fazla para ödemek istemiyorum ve kadın böyle bana karşı öyle bir tonla konuşuyor ki anlatamam size yani. Ben kadının yaşadığı bir böceğim sanki yani, benimle öyle konuşuyor. Tersliyor habre, anlatmıyor, tersliyor. Ve ben dedim ki ben bir yere gidemeyeceğimi anladım. Hani dedim kusura bakmayın ama dedim müdürle görüşebilir miyim dedim ben. Hani buradan dedim bir yere gidemiyoruz dedim. Hani ilerleyemiyoruz dedim. Ben dedim emin olmak istiyorum gerçekten borcum 6.000 lira mı yoksa daha mı az? Yoksa belki de daha çoktur. Hani nereden bileceğim ben? Dedim ve kadın müdürle konuşacağım dediğim anda bana dedi ki siz beni tehdit edemezsiniz dedi. Ben dedim sizi tehdit etmiyorum. Ben sadece dedim sonuca kavuşmak istiyorum dedim. Bir çözüm yolu bulmak istiyorum. Emin olmak istiyorum ne kadar ödeyeceğimden dedim. Yani ondan sonra diyor ki siz diyor ne kadar isterseniz gidin bankaya onu ödeyin diyor bana. Ondan sonra da işte o bana yardımcı olan kişiyi de işte meşgul etti, meşgul etti falan işte. Beni göndermeye çalıştı yani. Başka bir çalışan da orada bana dedi ki hanımefendi lütfen sakin olun. Ben zaten sakinim. Ben bu tonla konuşuyorum yani. Ama belki de tam sakin değilim tabii, orası da ayrı bir mesele. Belki tabii ki, belki değil, tabii ki gerildim. Yani tabii ki gıcık oldum. Hafif biraz sinirlendim ama öyle çok da ağır sinirlenmedim yani. Çok da bağırmadım yani. Hani öyle kötü şeyler de söylemedim. Ben dedim sakinim zaten dedim ve durdum. Derin nefeslerimi aldım. Sonra gittim tekrar sordum. Bu 6.000 lira dedim. Bankada gözükecek o zaman değil mi dedim. Çünkü 2 ay öncesinde o Ağustos ayının borcunu yatırmaya gittiğimde bankada gözükmemişti. Çok ilginç bir şekilde bankada görememişlerdi. Yani tekrar Beşiktaş SGK gitmek zorunda kalmıştım. Ondan sonra banka görmüştü zaten. Ha bir de böyle karman çorman işlerle de uğraştım. Yani orada çok büyük hatalar oluyor yani. Allah bana sabır versin diyeyim. Ne diyeyim? Gerçekten çok zor. Devlet işleriyle uğraşmak benim ülkemde nüfus müdürlüğüyle de böyle çok büyük aksilikler yaşadım. Böyle aynen ters bir şefti o da. O şefle karşılaştım. O da yani bana diyor dilekçe yazacaksın diyor. Ben soruyorum peki nasıl bir dilekçe yazacağım? Bilmiyorum da dilekçe yazmayı. Bana diyor ki Amerika'dan geri gelmişsin diyor. Sen bilmiyor musun dilekçe yazmayı diyor bana. O da ayrı bir hikayedir yani. Ya herkes dilekçe yazmak zorunda değil. Bir de özellikle Amerika'daysam zaten Türk dilekçesi nasıl yazılacağını bilmemem çok normal.
Allah bana sabır versin. Allah bana güç versin Yüce Rabbim. Sana sığınıyorum. Sana teslim tüm bunlar için. Ne olur Allah'ım artık bu işler kolaylaşsın. Kolaylaşsın artık, gücüm kalmadı. Gerçekten çok zor. Çok devlet işleri bu ülkede çok zor. Yani en benim için zor. Bilmiyorum. Siz belki şanslısınızdır. İşleriniz böyle tereyağından kıl çeker gibi halloluyordur. Ama benim olmuyor. Benim olmuyor. Yani affedersiniz yani ağzımı ediyorlar yani resmen. Hani cidden. Hani sonra bugün düşündüm. Beşiktaş SGK'da çıktıktan sonra eşimle konuşuyorum. Eşime anlattım. Düşündüm yani, dedim acaba gidip müdüre, şimdi müdüre anlatsam mı tüm bunları? Müdürle konuşsam mı acaba? Bu müdür yardımcısı kadını müdüre şikayet etsem mi dedim acaba? Ama müdür de aynı çıkabilir yani. Benim hiç şansım yok bu işlerde çünkü çıkabilirdi. Yani o da bana aynı şeyi söyleyebilirdi. Müdür yardımcısının tarafını tutup siz bir devlet memuruna böyle konuşamazsınız diyebilir bana yani. Ki nüfus müdürlüğündeki kadın bana öyle dedi. Devlet memuruna karşı böyle konuşamazsınız siz dedi bana. Ya diyorlar yani. Hiç acımaları yok gerçekten. Ya tabii acıma da beklemiyorum ama en azından bir empati ve yardım etme hali bekliyorum yani ama olmuyor. Beklentilerim boşa çıkıyor. Ya sonra da neyse eşimle konuştuk. Ondan sonra eşim işte geri Beşiktaş'a doğru gelirken o da sağ olsun bir dikkatsizliğine denk geldi. Kaldırıma çarptık. Yani kaldırma dediğim o ayağını çarptı. O ayağını çarpınca da hızla benim ayağıma doğru ayağını getirdi. Ne bileyim böyle karışık bir durum yani işte. Benim ayağıma bir şey oldu. Bilmiyorum, sinirlerde ya da kaslarda bir şey tabii ki, kırık mırık değil de çatlak matlak falan da değil, öyle incinme de değil de galiba ya sinirlerde bir şey oldu ya da kasta bir şey oldu. Yüce Rabbim. Bu da geldi başıma şu an. Şimdi toparlıyorum. Ve ayağımda çok kötü bir ağrı var. Ya. Zaten kulağım için herkes çalıyorum. Ayağım için de <laughs> ayağımı da etki eder diye umuyorum. Ediyor gerçi. Daha yeni aldım gerçi ağrı kesicimi çünkü zamanı gelmişti. Bu videodan önce aldım. Ya bayağı bir sınanıyorum ben ya. Acayip bir şekilde sınanıyorum. Ve reakte oldum gerçekten. Tepki verdim eşime. Eşime çattım ben de. Ne yapayım?
Tıkandım yani. Daha iyisini yapabilecek durumda değildim. O yüzden eşime çattım. Eşim de bir şekilde ne olduysa o da gece uyuyamadı. 4 saatlik uykuyla duruyordu yani. O da gergindi. Biraz hafif kavga ettik. Sonra neyse geldik bizim evin buraya. Bizim şurası köşe kalıyor. Köşede bir bakkal var. Sokağın içinde de başka bir bakkal var. Aynı zamanda orası manav bakkal karışım bir şey. Bunların ikisi kavgaya tutuşmuş biz yokken bir de üstüne. Anam 10 polis mi dersin, 20 polis mi dersin, polis arabaları. Ben zannettim silahla falan kavga ettiler. Bizim bir komşumuz olayları izliyor. Olay bitmiş gerçi yani polis artık nasıl derler, sakinleştirmiş yani. Hani bilmiyorum ne yapmışsa artık yani. Olay bitmişti yani. Biz geldiğimizde polis sorgulaması vardı sanırım ya da polis işte ne bileyim ne yapıyorsa artık yani. Bizim altın altı oluyor. O komşu olayı izliyordu. Polisler izliyordu yani. Ben de ona gittim, ona sordum. Dedim Allah Allah dedim, niye dedim bu kadar çok polis dedim, silahlı falan bunlar tartıştılar, kavga ettiler. Yok dedi, silah kullanmadılar dedi. Ama dedi yumruk yumruğa giriştiler dedi yani. Bir de onunla karşılaştık işte. Ben tabii eve geldim. Bayağı duygusal. Ağla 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 ağla. Ah, yine Allah'a isyanlarımı sundum. Hayata isyanlarımı sundum. Niye dedim yani bu kadar üst üste geliyor her şey dedim. Niye dedim her şey dedim bu kadar aksi olmak zorunda dedim. Ama niye yani merak ediyorum gerçekten niye? Niye? Hiç eş, tamam eşim benim bir numaralı yardımcım ama ben önceki videolarımda da anlattım. Eşimle biz hayatı paylaşıyoruz. Onun paylaştığı yük kendine ait, benim paylaştığım yük kendime ait. Biz böyle yaşıyoruz yaşamımızı. Ama tabii ki ihtiyacımız olduğunda da kendi yükümüzü taşırken gidip birbirimize de yardımcı oluyoruz yani. Mesela şu an ben bir durumdayım. Eşim bana yardımcı oluyor tabii ki. Çünkü bizim yükümüz ağır. Gerçekten ağır. Yani maddi açıdan tam yerine oturmamışken gelirimiz. Ondan sonra işte kızımız özel ihtiyaçlı ve onu sürekli terapilere götürmek gerekiyor. Çünkü ihtiyacı var gerçekten. Çünkü bu terapilerle şu an gerçekten nasıl iyi geliştiğini bize gösteriyor yani. İhtiyacı olduğunu belli ediyor yani. Hani götürmesem, evde tutsam ben onu o kadar çalıştıramam yani. O kadar yaptıramam çünkü artık beni dinlemiyor zaten.
Ondan sonra bir de üstüne benim bu hastalıklar, ağrılar, sızılar. Ve ruhsal açıdan, psikolojik açıdan benim yardıma ihtiyacım var ama doğru düzgün terapist bulamıyorum kendime. Yok, gelmiyor. Bulamıyorum. Ben öyle herkesin önerdiğine de gidemem. Çünkü benim inanışım çok farklı boyutta. Bir tanesine gittim işte bana dedi ki ama Şenay Hanım siz de hiç politik davranmayı beceremiyorsunuz. Ay politik davranın birazcık ailenize karşı. İşte babanızdan paraları alın falan. Neredeyse onu paraları alın demedi de politik davranın babanıza karşı. Biraz işinizi bilin dedi yani bana. Hani ben öyle bir terapiste çalışamam. Yani benim terapistimin beni sorunlarımın köküne götürmesi lazım. Bana rehberlik yapması lazım ve bana orada o sorunu çözdürtmesi lazım. Çözdürtmede bana yardımcı olması lazım. Çözmemde yardımcı olması lazım bana. Ben öyle bir terapist arıyorum. Ama yok, bulamıyorum. Yani birkaç tane kurs var şimdi önümde. Aile dizimi, o kurslara katılmak istiyorum ben. Belki oralarda çözüm bulacağım ben. Niye yaşamı bu kadar üstüme zorlaştırdığımı çözmek için. Çünkü Allah'a soruyorum, bana cevap vermiyor. Yani bu internetten takip ettiğim hesaplara mesela işte Sirius'tan gelen mesajlar hesabının sahibi Mavi Hanım mesela, o da beni görmüyor. O da benim mesajlarıma hiç cevap vermiyor. Tekliyorum onu sürekli, etiketliyorum yani ama hiç bana mısın demiyor o da. Dün akşam canlı yayındaydı. Sorular sordum ama hiçbirine cevap vermedi, görmedi. Tabii ki görmeyebilir yani. Sonsuz saygım var. Onunla büyük ihtimalle yollarımız kesişmiyordur. O yoldan gitmesi gerekiyor. Ben bu yoldan gitmem gerekiyor. Ama ben niye bu yolu kendime bu kadar zor yapıyorum? Onu anlamıyorum. Bir türlü çözemedim. CRT zamanında da çok zor yapmıştım. Hala devam ediyor. Alemde yaşarken de çok zordu. Tamam belki değil herhalde cevap şu, çünkü alemden ne gördüysem ben şu an onu yaşıyorum. Yani 0-7 yaş arasında yaşam bana ne kadar zorduysa ben o zorluğu devam ettiriyorum. Ama bunun içinden çıkmak için de yapmadığım meditasyon, girmediğim çalışma, bilmiyorum yani çok çalışmaya katıldım, çok üzerime çalıştım. Ama hala tam yaşamımı kolaylaştıramadım. Hala yaşamım çok zor. 3-5 gün rahat nefes aldım diyorum. Kolay geçiyor. Sonra 6. 7. gün aşırı derecede zor bir şey geliyor üzerime. Kulak, dış kulak iltihabı, kemiğime akmış iltihap. Şimdi de ayağım.
Tüm bunlarla beraber eşim hasta zaten. O da çok yapamıyor ve ona da üzülüyorum. Kızımızın sorumluluğu üzerimizde. Maddiyat üzerimizde, eşimin çalışması lazım. Tabii ki bunlar insanı güçlendiriyor, güçleniyorum. Daha ne kadar güçleneceğim ben de bilmiyorum yani. Bakalım. Ya da içimde daha ne kadar çok güç vardı ortaya çıkacak bilmiyorum yani ama bilmiyorum. İyi değilim yani. Psikolojik olarak, ruhsal olarak iyi değilim. Meditasyonumu yapmaya devam ediyorum. Yaptım bugün bir tane daha. Olanı olduğu gibi kabul ediyorum. Tekrar tekrar. Yine ayakta duruyorum. Sağlam bir şekilde. Ne olursa olsun her şey geçeceğini biliyorum. Yine her şeyi koşu sevgiyle kucaklıyorum. Kendime karşı saygım sonsuz. Yaşama karşı saygım sonsuz ama yine de niye yaşamı bu kadar kendime zorlaştırdığımı bilmek istiyorum. Bilmek istiyorum. Konuş benimle Allah'ım, özüm varoluşum. Yaşam niye bu kadar zor bana? Bilmek istiyorum. Aydınlanacaksam o zaman aydınlanayım. Onun için mi zor yaşam bana? O zaman aydınlanayım. Bana o gücü ver. Madem bu kadar zorluğu verdin, bu zorluğu kaldıracak gücü de ver bana. Sadece sözümde kalmasın, olduğu gibi kabul ettiğim. Tamamıyla, bütünüyle, bütün bedenlerimle, bütün bilincimle, bütün hücrelerimle bu olanları olduğu gibi kabul edebileyim. Ve içlerinden geçebileyim. Ve yine mutluluğumu, huzurumu, neşemi koruyayım. Öyle işte. Hep de güleceğim diye bir şart yok herhalde, değil mi? Bazen de ağlarım yani. İşte bazen de böyle ağlıyorum yani. Ne yapalım? Yaşam bu. Bir inersin, bir çıkarsın. Geçer. Geçecek. Bu da geçecek. Bu da geçecek. Öyle yani. Yine sevgiye doğru yöneliyorum. Kalbimdeki koşulsuz sevgiye teslim oluyorum. Yüce Rabbim Allah yine niyeyse niye vardır muhakkak bu işte de bir hayır diyerekten yüzümü, gözümü, gönlümü, her tarafımı Allah'a dönüyorum. Allah'a güveniyorum ve Allah'a sığınıyorum.
Bir şekilde bu zorlukların içinden de geçeceğim. Ve daha da güçleneceğim, daha da bilinçleneceğim. Daha da iyi bir insan olacağım. Ya. Şükürler olsun her şey. Sonsuz sevgiler sizlere de. Hoşçakalın.